Kurban Özdemir.
Bir dakika. Esenyurt'tan haberler her gün var. Ne olacak? Bir günde iş haber.
Ee, Hüseyin Akdağ, File Market e, işe alım yetkilisiyim. E, bugün buraya gelmemize vesile olan başta Profesör Doktor Sayın Ahmet Özer'e ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstihdam Ofislerinin tamamına ve çalışan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bugün burada gerçekten e, halka ulaşabilmek adına, burada istihdam olanağı yaratabilmek adına çok büyük bir fırsat sundular bize. Bunun için de yine ayrıca emeği geçen tüm herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel bir ortam, şenlik havası içerisinde geçiyor. İnsanlar e, hayallerindeki işe kavuşmanın umuduyla buraya geliyorlar ve gördüğüm kadarıyla e, bugün birçoğu gerek bizim firmamızda gerekse diğer firmalarda bu hayallerine ulaşmaya bir adım daha attılar. E, haliyle bu da tabii ki e, işimiz bu olduğu için bizleri çok mutlu ediyor. E, umarım herkes hayallerine kavuşur, e, hayalindeki işi bulabilir diyorum. İstihdama, yani halka en hızlı ulaşabildiğimiz nokta bizim için Esenyurt Belediyesi oldu. Hı hı. E, ve tabii ki İ B B'nin istihdam ofisleri özellikle Esenyurt'ta son dönemde yeni açılmasıyla birlikte e, bizi çok fazla desteklediler. Hı hı. Bizler bu noktada iş arayana çok daha hızlı ulaşabiliyoruz ki bu da bizim konfor alanımızı tabii ki rahatlatıyor. Bu anlamda bizler çok mutluyuz. Özellikle ESBİM'de işte e, hafta aşırı düzenlediğimiz mülakatlarla e, depo tarafında beden gücüyle çalıştırdığımız personele ulaşma noktasında çok büyük kolaylık sağlıyor bu bize. E, o yüzden gerçekten bizlerin iş yapış biçimini rahatlatması anlamında bizler için gerek ESBİM e, Kariyer Merkezi, e, gerekse İ B B İstihdam çok kıymetli bir yerdeler. Hepsine gönülden teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ
Ya iş aramak için geldi. Tabii ki ülkemizde biraz e, iş sıkıntısı çok yani. Başkanımız gerçekten çok iyi çalışıyor. Yani bundan da memnunuz. Yani Esenyurt'ta e, hizmetleri her şeyden daha çok memnun. Tabii ki onun sayesinde e, Vatandaşlarımız böyle e, iş aramaktan zorlanmıyor. Gerçekten hani işverenlerle iyi, insan haklarında hani iyi bir, e, bir yani
Buluşuyorlar.
bu aynı konuşuyor. Danışmanlar da çok iyi oluyor.
Hı hı.
E, yani memnun şu an.